Hayır efendim. Herkesle yarışmaya, en uyanığı ve en kuvvetlisi olmaya, kim olduklarını ve neye sahip olduklarını sorgulamaya, yaşamda en iyisi, ölümde en iyisi olmaya, Tetris'te en iyisi, golfte en iyisi olmaya gelmedim buraya. Hayır efendim. Kimin olduğu bilinmeyen laçka bir ayakkabı gibi yerlerde sürünmek için gelmedim buraya. Daha hızlı çalışmak, en verimlisi olmak, en neşelisi olup yatmaya çok geç gitmek için gelmedim. Moda oldu diye derinin içine madalya dövmeleri yaptırıp ondan sonra da onlardan ilk bıkan olmaya gelmedim. Hayır efendim. Şöhreti tırmalamak için gelmedim buraya. Ne esprili herif desinler diye de gelmedim. Dört bir tarafa dirsek atarak yürümeye, hem paella hem sifonlar üzerinde uzmanlığımı hem de küçük parselimde gururumu ispata gelmedim. Ne de su çiçeği izlerimi makyajlamaya. Hayır efendim. Sahip olduğum güçleri ölçmeye gelmedim buraya. Ne de kapıları açan biri olmaya. Yerlerde sürünmek için de gelmedim tabii. Kimin olduğu belli olmayan laçka bir ayakkabı gibi. Roger Pelaez.
Çok güzelmiş.
Sevdim ben bu adamı ya.
Çok güzel.
Üsküdar Şiir Festivali'nin
Çok iyi şiir, evet.
Muazzam.
konuklarından biri.
Evet.
Genç bir İspanyol şair.
Sağ olsun.
Bizdeki birçok şairin de şeyine çok uyuyor.
Evet.
Söyleyiş biçimine çok uyan bir söyleyişi var.
Evet.
Serdar Çelik çevirisi çok iyi de çevirdi.
Çok güzel.
Çok iyi.
Çok iyi de çevirdi.
İngilizceden mi çevirmiş acaba?
İspanyolcadan.
İspanyolcadan. Çok güzel.
Serdar Çelik sular seller gibi İspanyolca konuşabilen tatlı bir abimiz.